babandan Aslanım da gel gel Tak postak yürü yürü Yavaş yavaş yürü yürü Aldım abi Zimi de dalardaki çobandan Bak hele hele Gel gel Postak yürü yürü Aman aman yürü Ben ustam aslarım vay vay Bak ustak yürür Al aman, aman yürür Sıyanı ben Yosman'ın da yarı yarı Sen ustam amat um, Vay vay Bak ustak şimdi, Tam kızına benzer de. یا ها به شگ غوم شهادت به بابنگ دد پام پام